Türkiye jene yani Suriye halkı, sizlerde bolıp jatkan kaygılı oqıyğa atlaqlarga baylanıstı, Qazaqstan halkı jene yani Kazna bi ansambli sizlerge kaygırıp köngül aytamız. Qazaqstan sizler men birge. Türkiye geçmiş olsun. Bu dönemde bütün dünyadan yardım istedik. Ve tabii ki Türk dünyasındaki kardeşlerimiz de bize ulaştılar. Allah hepinizden razı olsun. Beraberce yaralarımızı saracağız. Biz birlikteyiz. Türkiye'nin başına çok bir zorluk geldi. Şimdi ne var elimizde? Destekimiz geri girdi. Hepine biraz dikkat etmek lazım. Bu Allah da bir sınav destek bizden olsun ya Allah. Sağ olunuz. O yaratkan Allah talam. Ar özüm onda. Özüm tüzde yukarı. Cer silkinip termeldi. Türk'ü düğün түрк мемлекетіндегі боордошторубуз кандаштарыбыз түрк елі бүгін бүгүн ошол зілзаладан келген тілсіз жолдан мұңға батып тұрады. Өтіп кеткендерге көңіл айтамын тирүүлөргө өмір қалаймын Түркі калкы менен биздин бірге тарихымыз тамырымыз бірге елбіз басыңды көтер Türkiyeni çok severiz. Saygı ve sevgilerle biz sizlerle birik deviz.